Arkadaşlar bugün Minecraft çekiyorum ama Survival.
Dostum o daha mı güçlü? Bilmiyorum ki, Leon'un güç dağıtımından oynayamadım.
Ben 10 modu indirdim. Ben 10 moduyla Survival yapacağız 15 bölüme kadar.
Evet, bunun özel gücü de arkadaşlar normal galiba. Evet, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Aa, bu özel güç de geriye doğru arkaya doğru atıyor kendini.
Tamam lan.
Değişik. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Açıl hadi.
Videoyu burada bitiriyoruz. Brawl Stars güzel bir like gelirse bir bölüm daha çekmeye çalışırız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Direkt.
Kendinize çok iyi bakın.
Direkt Omnitrix.
Hoşçakalın. Bay bay.
Direkt Omnitrix'i buldum. Direkt sana hiç uğraşmadım. Sen bana Omnitrix'imi ver.
Merhaba arkadaşlar, harika Bana kanalında yeniden birlikteyiz.
Adamsın.
Bana ile birlikte bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Omnitrix'i bulduk.
Ve Brawl Stars kaldığımız yerden mobilde devam ediyoruz.
Sıra bölümlerde.
Yorum bölümü çok fazla yazdınız, dediniz abi artık şunun mobilleri çek diye.
Her gün bölüm çekeceğim. Çekmeye çalışacağım yani.
Girdik, Leon'la başladım. Leon'da daha önce bırakmışım büyük ihtimalle.
Bak çekebildim de.
Önceki bölümü hatırlayanlar varsa Byron almıştık. Hızlı bir şekilde başlıyorum.
Yani bir iş canlı dersten sonra çekeceğim.
Bugün bayağı bir coşacağız. Byron'dan bayağı memnunum. Güzeldi ama ben daha güçlü savaşçı istiyorum. Yani artık daha böyle sağlam savaşçı olsun.
Yarın öğlenme başlıyor.
Mesela böyle bir şey olsa güzel olmaz mı?
Öğlenden derslerim bitince çekeceğim.
Dostum sen bunu nasıl çıkaracaksın dostum? Bunu unut. <laughs> Bunu unutayım. Unuttum. Lou var. Lou da bayağı güzel. Bayağı güzel savaşçılar var.
Ben ne?
Şimdi elimizdeki kutulardan başlayalım.
Oğlum dur lan, atlatma.
Son arkadaşlar mağazadan coşacak. Bugün her bugün coşacak.
Alayım dur lan.
Video beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.
Omnitrix'i alamıyorum. Nerede lan Omnitrix?
Brawl Stars'ı devam etmemi istiyorsanız 15.000 20.000 like atmalısınız arkadaşlar.
Lan?
Evet, kutudan hiçbir şey çıkmadı yine. <laughs> Şaşırmadım.
Ya.
Bizi Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Şimdi mağazaya girdiğimizde ücretsiz olan ne varsa alalım önce.
Bulacağım ben Omnitrix. Omnitrix.
Beleş olanları topluyoruz.
Lan.
Mega kutu varmış.
Deli Omnitrix.
2021 hediyesi. Ben bunu daha almamışım.
Ha, neredesin?
Ne zamandır girmediğimiz için. Alayım mı? Dostum almazsan ayıp edersin. Aldım aldım. Arkadaşlar mega... Allah 6 yazdı. Allah heyecanlandım. Heyecanlandım. Çok heyecanlıyım. Allah. Bismillah. Ova. Aha. Aha. Surge geldi. Dostum ne ballısın be. Dostum bugün nasıl uyandın? Ballı mı uyandın? <laughs> Ballı mı uyandın? Surge.
Ya.
Kromatik savaşçı.
Ya Omnitrix nerede?
Yes. Hiç para harcamadan savaşçı çıkardım. Para harcamasak mı acaba? Dostum ayıp edersin.
Bu YouTube'u ben bir kapatayım YouTube.
Arkadaşlar şurada 469 TL'lik bir şey var. Onu alacağım. Alıyorum. Evet, sizin için bunu aldım, bu paketi.
Kapatamıyorum arkadaş.
21 tane arka arkaya kutu açacağız. Buradan da bir savaşçı çıkarsa artık güzel olur. İnşallah savaşçı çıkar. 680 elmas verdi. 20.000 altın verdi.
Oğlum Omnitrix'i bulmam lazım.
Ve 21 kutuyu açıyoruz. Arkanıza yaslanın. Bakalım Heron Papi bugün ne kadar şans. 5 yazdı. Bir şey yok değil mi?
Oğlum onsuz bölüm olmaz bölüm.
Dostum 6 yazması lazım.
Onu bulacağım arkadaşlar, merak etmeyin.
Evet. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi o savaşçının acısını buradan çıkaracak bence. Oyunun yapımcısı.
Heyecanla açıyoruz. Heyecanla açıyoruz. Çok heyecanlı açtık, hiçbir şey çıkmadı yine arkadaşlar. <laughs> Bir şey beklemeyin zaten. Açıyorum. Açtım. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. Geliyor. Abi diyorum geliyor. Dostum var ya, ballı mısın sen bugün?
Ama yok.
21 tane kutu açacağız. Gelir yani. Aa, aksesuar geldi. Bu ne ya? 6 yazdı.
Şuralarda mı acaba?
Arkadaşlar 6 yazıyor ama savaşçı gelmiyor. Aksesuar veriyor sürekli. Aa, yine aksesuar. Cimri oyun ya, cimri. Kutuları hızlı bir şekilde açıyorum. 21 tane kutuyu arka arkaya arkadaşlar izletip de sizi sıkmak istemiyorum.
Aldım. Sıkıntı yok.
Ama bir şey diyeyim mi? 6 yazıyor, gelmiyor.
Şimdi köy buldum.
Şu an duygularımla oynadı oyun. Bak yine gelmedi.
Köye gidelim bakalım.
Daha gelmez çünkü savaşçı verdi bize. Bitti bence. Evet, 21 tane kutu açtım. Hiçbir savaşçı gelmedi. Ama 708 elmasım var.
Madene ineceğim ve bunu çok kolay bir şekilde yapacağım.
Crow'u almak istiyorum. Onu da alalım bugün. Crow geliyor arkadaşlar.
Belki bir 10 dakikada demir bulabilirim.
349 elmas verecek.
10 dakikada elmas da bulabilirim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Surge ve Crow bugün bizim. Çok heyecanlandım ben.
Yani Omnitrix'le yaparım yani.
Şimdi Surge'la başlayalım ilk.
Şurayı da kapatayım da.
Bütün şeyleri açalım. Abi çok değişmiş oyun.
Ben çünkü Minecraft'ta küçük deliklerden bile geçiyorum ve önce şu golemi halletmem lazım benim.
Ben ne zamandır girmiyorum. Harita oluşturucu diye bir şey gelmiş. Buna bakarız. Dostum o da mini games gibi. Bakacağım. Değişik şeyler var. İnsanların yaptığı haritalarda oynayacağız büyük ihtimalle.
Golem sen gel, seninle küçük bir işim var da.
Evet, Surge'la başlıyoruz. Haydi bismillah. Nasıl bir savaşçı bilmiyorum. Nita. Surge.
Gel bakalım.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu an?
Bu köy benim korumam altında olacak.
Özel güç basacağım. Oo.
Senin değil artık.
Dostum yakıyorsun.
Senin emekli olma zamanın geldi.
<laughs> Özel güç tepeden aşağı zıplıyor. Süper. Gel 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 gel. Ya sevdim. Yanlış yerde bastım.
Ben çekmemiş olabilir.
Öldüm.
Daha diye bununla tanımızda.
Evet, Surge bayağı iyiymiş. Ama Crow'u daha çok merak ediyorum. Yorumda bayağı bir yazdınız siz. Bayağı iyi diye.
İyi iyi. İlk bölümden 5 demirimiz oldu.
Çok iyiymiş be. Tepeden aşağı çakılması süper ya.
Beleş demir.
Bayağı bir can azaltıyor yani. Evet, kazanıyoruz galiba.
Ve kill çekeceğim. Burada spawn point
Bir daha yapalım. Adamın tam yanında yapmamız lazım.
ben
Evet, Surge'u beğendim. Güzel. Yıldız oyuncu seçemedim çünkü ben daha yeni oynadığım için daha çok böyle saçma sapan oynadım galiba. Dostum sen ne yaptın be dostum?
spawn point
Dur daha yavaş yavaş alışacağım şimdi Surge'a. Sonra Crow'a geçiyorum.
kill çekeceğim.
Ben en çok Crow'u merak ediyorum. Şimdi bu savaşçı çıktı ya kutudan. Daha böyle uzun süre savaşçı beklemeyelim bence arkadaşlar. Bakın hiçbir şey gelmez daha. Hiçbir şey gelmez. Bir yıl daha gelmez.
Herkes diyor ki abi hep elmas kapmacaya giriyorsun diyor.
Doğru. Doğru ya. Yorumlara geçip girmem lazım.
Biraz da çift hesaplaşma oynayalım.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Kanka hadi kanka.
Heh, tamam yaptım.
Bence de doğru bir şey yapıyor. <laughs>
Şimdi şuradan tekrar bir spawn çekelim.
Nerede abi? Aa buradalar. Aa burada. Bir özel güç daha basıyoruz. Ya o arkadaşlar bayağı iyiymiş.
Ya.
Surge'u sevdim. Şimdi tek başıma oynayacağım bakalım.
Doğru. Bir de kill çektik mi kill.
Surge Protector. Bir de tek başımıza oynayalım.
İşte.
Bakalım ne yapacağız.
Ya neden olmuyor?
Mermi hemen bitiyor. Bir kere bunu baştan söyleyeyim.
Ya. Kill.
Evet.
Allah senin yapacağın işe tüküreyim ben de.
Güzel gidiyoruz. Her an her yerden biri çıkabilir. Burada bir kapışma var. Şuraya dalayım.
Yapacağın işe tüküreyim. Ben şimdi burayı yapacağım ya.
Ben de geldim. Oh, hepsi benim mi?
Kötü geçti.
Allah! <laughs> Bala bak ya. Dostum sen var ya dostum %100 ballısın. Abi diyorum %100 ballıyım ben. Aa oyun bitecek şimdi. Surge Protector. Vay.
Şuraya da şunları.
Bir numarası. Beğendim beğendim. Evet şimdi ne yapıyoruz?
Güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buradan ödüllerimizi alalım.
O kadar yıktım, gerisi düzelteceğim.
Evet, Crow zamanı geliyor.
Bu beleş. Beleş toprak, beleş, beleş taş.
Şimdiye kadar hiç oynamadım Crow'a. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Hemen seçelim.
Evet, beleş.
Başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar mobilde Brawl Stars'ı beğenmeyi unutmayın.
Omnitrix'in bataryası bu herhalde.
Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok yeni bölümü çekmeye çalışayım.
Dolsun.
Roblox'ta da çekiyoruz.
Omnitrix'i ben sandığa koyayım yoksa yani.
Burada da çekiyoruz. Roblox'taki de zevkli ama. Onun yerine devam edeceğiz. Çıkmayan bazı savaşçılar var. Evet, bu zehirli bıçak atıyor. Karşı tarafın canını böyle bıçakla azaltıyor. Crow. O yüzden 2800 canı var ya, uzaktan da almamız lazım değil mi? Dostum yaklaşma.
Durun bir dakika arkadaşlar, geri.
Tamam, defans gibi değil. Uzaktan bıçak atıp kaçacağım.
Hatta arkadaşlar bu bölümlük 8 dakika olsun.
Şuraya sallayalım. Dur bakayım.
Yarın öğlen ve akşam 5'te falan video açacağım.
Aha. Aha, ikisi birden gitti. Şunları bir toplayalım bakalım. Şimdi topladık, defansımız arttı.
Hadi görüşürüz.